Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rysen Dawn oynuyoruz. Az önce bir şey oldu. Tamam, şimdi arıyor, başlıyor. Tamam. Başlıyor oyun. Oyun başlıyor. Şuna basın. Hemen mavi yapayım hemen. Tamam, yükleniyor. Yükleniyor derken açıyor. Umarım Five Nights at Freddy's videomu da beğenmişsinizdir. Arkadaşlar çok özür dilerim. Reklam çıkıyor hep. Hep reklam çıkıyor. Çok özür dilerim. Bu ne ya? Nasıl bir oyun? Arkadaşlar bunda hep şey çıkıyor ya. Video. Bunu basacağız. Sizle bir 10 dakika falan oynarız. Şimdi burada gösteriyor. İlk önce böyle koşuyorsunuz. Şöyle hareket ediyorsunuz. Böyle koşuyorsunuz. Böyle kayıyorsunuz. Böyle çıkıyorsunuz. Bakın. Şimdi böyle böyle gidiyorsunuz. Uy. Tamam. Şimdi kaymadım, neyse. Tamam. Tamam. O tamam diyor. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar çok kötü bir reklam çıktı. O yüzden kapattım. Evet. Kostümümüzü değiştirelim. Tamam. Durun. Burada benim param var mı ki? Alamıyorum. 100 TL'lik bir şey var mı? 100.
Yok. Şurada yok, bir şey yok. Neyse çıkalım. Sepetin başına dön. Hani bilgisayarın. Şimdi oyuna girelim. Ya kendimiz oynayalım ya. Görev falan yapmıyorum. Onları göstermesin. Kendimiz girelim hemen. Evet. Oo tamam geldik. Neyin üstündeyiz lan? Neyin üstündeyiz? Yani işte böyle oluyor. Arkadaş. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Çık şuradan. Şuradan da çık. Bu ay. Ya niye yere düştün ya? Koş. Çıkamıyor musun be? Ha, çıktı. Tamam. Şuradan şöyle. Lan. Tamam, koş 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 koş. Çık şöyle. Koş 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 koş. Şunlar size bir şey puan kazandırıyor. Evet, çıkalım. Tamam. Tamam. Uy. Takayı gördünüz mü? Bakın şuradan aşağı uçarsam direkt gideriz yani. Yani şöyle. Ay kıtmaya mı? Neyse. Bak fake. Fake. Uy. Tamam. Ha, koş koş. Neyse. Kay git. Evet. Tamam, çık şöyle. Evet. Şurada şöyle çıkıyoruz. Buradan atarsak üf. Atladım. Hem de uçan tekmeyi. Buradan da böyle bir atlayış gördük. Yaşar'dan. Yaşar'dan mükemmel bir atlayış değil. Mükemmel bir atlayış değil. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Neyse. Gidelim. Doğan yukarı yukarı çık. Arkadaşlar yarın tatil biliyor musunuz? Yarın tatile giriyoruz. 3 hafta tatil, 21 gün. Vallahi o günler hep size video çıkacağım. Kanalıma abone olmadıysanız hemen olun ya. Bu video için 100 tane like bekliyorum sizden. Atanların yorumuna kalp bırakacağım. Tabii ki. Hatta sizin kanalınız varsa bana söyleyin. Kanalınıza abone ve like atarım. Şimdi çıkarım şuradan şöyle. Evet. Gidelim şöyle. Şöyle atladık. Oo. O zaman şuradan da atlasak. Gangstar videosu çekeceğim ben. Şuradan atıyorum. Uy, ya ne, sen de ne kadar dayanıksız bir şeymişsin. Üf hadi. Hadi. Uy yaşa, oradan mükemmel bir iş gördük. Nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz. Bin. Ay bilmiyorum. Çık. Uy. Hadi koy. Bak artistlik hareketler yaptım. Görmedin mi ha beni? Ne yapıyorsun? Telefon mu konuşuyorsun? Ha, telefon konuşuyor. Tamam, rahatsız etmiyor. Bizim burada ne işimiz var be? Evet. Hoppa. Şuradan kayalım aşağı. Evet, şuradan girelim. Uy çık. Evet. Atladık. Üf, ne adammışsın lan, hiç yorulmuyorsun. Keşke biz de öyle olsak. Lan nasıl ayağın kırıldı ya senin? Senin gücün çok iyi. Sen nasıl öyle olabilirsin ha? Bakın şimdi. Fake. Fake. Ona onun yüzü neydi? Bak görüyor musunuz? Sen bu zeminde nasıl kayıyorsun ya? Neyse hadi. Şöyle çıkalım. Şöyle gidelim. Şuradan şöyle. Uy. Yaşar. Çok iyi Yaşar. Yaşar çok iyi biri be. Yaşar kim daha bilmiyorum ama. Neyse. Keyfimizi bozmayalım.
Hoppa. Tamam. Lan bir çıkmadı ne? Dur. Sakın aşağı gitme. Ha. O aşağı gitseydi ölmüştü. Uy. Kanalıma abone değil misiniz? Değilseniz kanala şeyi kapatın. Abone olmayı like atın. Tamam mı? Senin kanalın varsa ben de o kanala abone olurum. Haberiniz olsun. Şöyle çıkalım. Bir tane daha şöyle ürerim. Şöyle cam kırılsın. Daha doğrusu oyundaki cam kırılsın. Videoyu bitireceğim. Nerede bundan atlasam bir şey olmaz. Şuradan çıkalım. Yaşar. Tamam. Şuradan atıyorum. Ya çıkamıyor. Nereden çıkacağını ben biliyorum. Şuradan. Çıkamadı buradan. Yani oraya sen de bir yerden çıkamıyorsun. Ha. Şuraya da çıkamıyor. Neyse. Neyse oradan atıyorum. Şuradan çıkalım. Ü. Tamam. Lan du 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 du. Parkurcu fakeçi. Parkurcu. Bu oyunu App Store, Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Yükleyebilirsiniz. Oyun ücretsiz. Evet, durun. Şuradan şöyle çıkarım. Oo, tamam durun. Şuradan çıkarım. Şuradan atıyorum. Arkadaşlar. Adamı öldü. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bye bye.